Evet arkadaşlar, aile doktorları ile ilgili de birçok sizden mailler aldım. Şimdi aile doktoru biliyorsunuz sizin kendi aile doktorunuz. Yani bir sağlık ocağınız var. Her semtin, her mahallenin bir sağlık ocağı var. Orada birkaç tane görevli doktor var. Sizin de bir doktorunuz var. Fakat siz doktorunuzu seçebilirsiniz. Yani bu hani hastaneye gittiğiniz zaman hekim seçme hakkınız var. Tedaviyi kabul etme, reddetme hakkınız var. Bunlar sizin hasta hakları dediğimiz bölümler. Şimdi bazı aile doktorları var. Cidden aile doktoru sizin kankanız da olabilir. Yani çok da samimi olabilirsiniz. Öyle doktor arkadaşlar da var. Bazen de ilaç satmaya çalışan, size hastalık isnat etmeye çalışan aile doktorları arkadaşlar da var. Şimdi burada bizim semtimizin doktorudur, ben bunu değiştiremem diye düşünmeyin. Yani olur, güzel de arkadaş olabilir. Fakat hemen oradan çıkıp karşıdaki doktora gidebilirsiniz veya yanındaki doktoru tercih edebilirsiniz. Bu sizin doğal hakkınız. Şimdi öyle aile doktorları ben tanıyorum ki, şimdi adam 80-90 yaşına gelmiş, eli tutmuyor, ayağı tutmuyor. Doktor ona hiçbir müdahale yapmıyor. Yani şimdi hastaya sorsan veya o yaşlı amcamıza sorsan veya teyzemize sorsan bir rahatsızlığın var mı? Yok diyor. Ama sen bir hekim gözüyle işte görüyorsun, ayakları tutmuyor onun. Elleri titremeye başlamış. Yani herhangi bir rahatsızlığı olmasa dahi işte onda bazı vitamin eksiklikleri var veya bazı eksiklikler var yani bünyesinde. Bu tahlilleri yapıp ne takviyeler gerekiyorsa bunları yapabilirsin. Yapılabilir. Ha bunları yapan arkadaşlar var, yapmayan arkadaşlar da var. Yani işte aile doktoru dediğimiz gerçekten sizin aileniz gibi davranan doktorlar da var. Sizin aile doktoru olup da yabancı gibi davrananlar da var. Bunlara dikkat edelim. Hiç darılmaya, gücenmeye gerek yok arkadaşlar. Yani sen benim doktor olarak arkadaşım, canım, ciğerim olabilirsin ama ben senin tedavinden veya efendim teşhislerinden memnun değilsem bunu da ciddiyetle değiştirebilirsiniz. Burada darılmaca, gücenme olmaz. Hani biz Türk milleti olarak hep olumlu bakmaya alışmışız ya. Hani derler ya, hayır demeyi öğretin çocuklarınıza. Veya siz de öğrenin. Bazen hayır demek de güzel bir şeydir. Bunun gibi aile doktorları cidden bizim aile doktorumuz olsun arkadaşlar. Yani biz hangi doktoru istiyorsak o bizim aile doktorumuz olsun.